TFF'nin açıklaması da şöyle, bu yana da verebiliriz. Ben oradan ekrana da yansıdı. Diyor ki Fenerbahçe Trabzonspor maçı öncesi, sırası ve sonrasında resmi ve gayri resmi sosyal medya hesaplarında yer alan asılsız iddialarla ilgili gerek kendi hukuk kurullarımız tarafından gerekse 62-22 sayılı sporda şiddet ve düzensizliğin önlenmesine dair kanun kapsamında suç teşkil eden duruma ilişkin geniş kapsamlı bir inceleme başlatılmıştır. Federasyonumuzun yönetim kurulu üyelerine ve atadığı görevlilerine karşı yapılan kabul edilemez suçlamalar nedeniyle 62-22'ye aykırı inceleme ve işlemler için de Cumhuriyet Savcılarını göreve davet ediyor. Bu vesileyle de futbol kamuoyunu sağduyulu olmaya çağırıyoruz demiş Türkiye Futbol Federasyonu yaptığı açıklamada.
İyi, kazan kaynamaya devam ediyor.
Evet, yani hafta içinde bilmiyorum Fenerbahçe cephesinden gelecektir.
Fokurdamak.
Futbol Federasyonu da 62-22'ye aykırı
Merak ediyorum abi çünkü Fenerli idareci çok iddialı konuştu. Yani bayağı
Gelsin bakalım hocam.
işlemler demiş.
bir döküm var.
Biz de hani biz de öğrenelim.
Evrak varmış öyle dedi.
Nedir? Biz de öğrenelim.
Bir de yardımcı kelimesini kullandı. Orada net kullandı yardımcıyı. Çünkü bana da gelen şeyler, mesajlardan Servet Yardımcı'dan bahsediyor dediler de ben bahsetmeyecektim. Bilemiyorum çünkü kimin olduğunu ama Fener yöneticisi yardımcı dedi. Ve yardımcıyı da kinayeli söyledi. Yarın bir gün ben bunu Servet Yardımcı demedim derse kamerayı oynatırız şeyi. Ne dediğini anlarız. Çok net çünkü yardımcı diyor. Hani benim vardı ya bu sene lig çok zorlu geçecek. Onun gibi anlıyor musun?
Evet.
Aynı benzetme.
Peki,
Doğru. Aynı pozisyon hocam.
teknik adamlar için ne dersiniz hocam açıklamalara?
Ya İsmail Hoca'nın söylediğine doğru. Doğru analiz etmiş. Fenerbahçe iyi oynadı. 11-11'de iyi oynadı. 11-10'da mağlup olsaydı Fenerbahçe adına yani üzücü olurdu. Çünkü bu oyunla onu hak etmediler. Çok sınırlarını zorlayarak çok iyi birlikte hareket eden bir Fenerbahçe vardı sahada. Dersinde çalışmıştı. Doğruya doğru, hiç eksiksiz. Abdullah Hoca'nın hatta yani konuşurken de mesela Hamşik olayına falan girmesi, 11-10 oynanmış bir oyunda girmesi çok enteresan. 1-0 öne geçiyorsun, 11-10. Yani onu aradık demesi daha önce hiç dile getirmemişti. Esas şunu söylemek gerekir. Yani 1-0'ı korumak, pas tabii ki olacak, oynayacak pas oyununu Trabzonspor sahayı genişletecek, Fenerbahçe'yi koşturacak anlarım ama daha böyle ikiyi arayacak, daha böyle gol pozisyonu girecek bir oyun da oynamadı ve de hamleleri de Doğru yaptığını da düşünmüyorum.
Hoca da mutsuz gözüküyor zaten oyunda.
Yüzünden belli. Evet, ligi domine etti. Çok başarılı sezon geçiriyor. Çok formda bir takım var. Abdullah Hoca öyle, takımı öyle. Hiç ona bir şey denmez. Ama bu maçta yani daha dersini çalışmış bir Fenerbahçe vardı. Daha 1-0'dan sonra maç bitti havasıyla oynayan, maçı erken böyle bittiğini düşünen 10 kişi Fenerbahçe kaldıktan sonra skoru almış olan bir Trabzonspor vardı. Orada çok büyük hataya düştüler. Ama Abdullah Hoca'nın dediğim gibi yani Hamşik tabii ki her zaman aranır. Ona bir şey yok. Ama bu 11'e 10 kalmış oyunda yani sırf onu aramak yerine oynanan oyun, mesela hoca hep, Abdullah Hoca onu söyler, hep oyun üzerinden konuşur. Oynanan oyun o kadar iyi değildi. Evet doğru sekansları, o bölümleri Fenerbahçe bayağı iyi oynadı mesela. O bölümleri Trabzonspor'da 10 kişi kalmasına rağmen daha iyi oynadı.
Şimdi hoca esas şey nereden çıkıyor biliyor musun? Abdullah Hoca'nın bence yanlış yorumladığı yer orası. Mesela Nwakaeme gol attığında ilk şutuydu Trabzonspor.
Evet.
Yani 22. dakika.
Doğru.
Yani biz burada ne...
İlk yarıda yanılmıyorsam zaten bir şut o var isabetli. İlk yarıda öyle aynı şekilde öyle isabetli şut.
Tabii tabii. Yani biz burada neyi konuştuk mesela maçtan önce Trabzon kadrosunu gördüğümüz zaman
8'de 1, 8'de 4.
Bol pozisyon.
4-1-5 gibi falan oynayacaklar gibi yorum yaptık. O ofansif yani o kaliteyi ki hakikaten kalite Trabzonspor'un ön beşlisi sıfır şutta tuttu Fenerbahçe takımı.
Koşu kalitesi de maç önü konuştuk ya Gürcan, o orta saha kurguladığı orta saha çok iyi işledi.
Tabii. Tabii.
Bak dedik ya orta sahada çünkü çıktı Crespo eğer Mert Hakan'ı Zayt'ı oynatıyorsa sana ne hayal kurduruyor? Bu takım ısıracak, koşacak, topu kazanacak.
Ve o planı uyguladılar.
O tuttu. Ender o köprü var ya, köprüyü çok sağlam oturttu oraya. O köprüyü oturtunca dediğin gibi o planı uygulamaya başladılar, gitmeye başladı.
Dozunda
Bir de aşırı yüklenmeyi sağ tarafa verdiler.
Evet.
Trabzonspor'un savunmada zayıf olan bölgesine oradan da ciddi hem netice aldılar.
Savunmasının sol zayıf olan bölgesine.
Gol de oradan geldi. Oyunun başında da orada pozisyon yarattılar. Ama buna karşı da mesela bu zehire panzehir Abdullah Hoca hem oyun başı veya sonraki müdahalelerle doğru
hayır
Golden önce müdahale edecektim.
şekilde müdahaleler yapamadı.
Gol geldi dedi.
Tabii buna çözüm üretemedi.
mesela o bölüm için gerçekten Hamsi olsa elinde belki sıfır şutta değil yani daha verimli, daha etkili, daha efektif bir oyun yapabilirdi.
Ama İsmail Hoca da Valencia'da Ferdi yok der. Bak şimdi Hamşik önemli bir oyuncu.
Tabii Valencia yok, Ferdi yok, Mesut yok.
Yani Ferdi yok. Hayır, ya
Yani baktığın zaman
İki takımda da eksikler çok.
Novak yok. Bak şimdi Gustavo anlarım ama şimdi esas problem rakip yarı alanda söyleyecek iki
tabii bravo.
Problem çözücüler.
anahtar oyuncun. İki tane anahtar oyuncun. Hem Ferdi hem Valencia'da yok. Tabii Hamşik de öbür taraftan önemli. Aynı şekilde Hugo önemli. Bu da bak şimdi
Edgar, yani birçok oyuncu var
Hayır
yani bak
sayarsak.
mesela o
önemli ama ya şu eldeki kadroyla oyuna bakmak gerekiyor. Şu eldeki kadroyla yani sırf 10 kişi kalmış.
Reaca
Trabzon'a 1-0 öne geçmiş. Yani bunu Hamşik yok diye Abdullah Hoca gibi başarılı bir teknik adamın yorumlamaması gerekir yani.
yok şimdi gene hayır şimdi Nwakaeme doğru vursa 2-1 galipti Trabzon.
Yine eline geldi fırsat
Yani ona baktığın zaman.
Ya şimdi
Trabzonspor.
Ya da öteki pozisyonlarda
Müziğin sesi derinden mi geliyor?
Fenerbahçe de kaçırdı ama Gürcan.
Müziğin sesi derinden geliyor mu?
tabii daha önce de 1-1 durumu
<laughs> Daha gelmiyor, birazdan gelecek.
Ama
Mehmet senden de rica edeyim, toparlıyoruz artık.
çok kısa öz eleştirisini yaptı. Zaman zaman formsuz olabiliriz dedi.
Tabii ki.
Ama yani 15 puan fark yapmış
Evet.
O kadar olacak. 20 puan Fenerbahçe benim bildiğim ya.
takımının da
20 puan gayet normal.
Tabii 20 puan.
Yani
Korudu.
hayır şeyde ligde yani o şeyde.
Galatasaray'a, Beşiktaş'a tabii ciddi bir puan farkı yapmış takım. Ha, bunu da oynamayacak mı ara sıra böyle bir... Tabii ki olacak yani. Robot değil sonuçta bunlar.
Mehmet.
Ya Trabzon Hoca zaten Abdullah Hoca konuşmasından zaten belli oyundan memnun değil. Çünkü Trabzonspor takımı Fenerbahçe'ye 10 kişiye karşı oynuyor. 1-0 da öne geçiyor. Takım istediği reaksiyonu vermedi. Trabzonspor daha fazla farkı arttırıp daha rahat bir maç oynanır diye bekliyorduk. Hoca çok memnun değil. Fenerbahçe takımı daha çok istedi, daha çok mücadele etti ama ilk yarı çok farklı olan Fenerbahçe, çok iyi olan Fenerbahçe bence ikinci yarı ne olursa olsun özellikle ikinci yarının başında ilk 15 dakika Trabzonspor çok fazla pas yaparak Fenerbahçe, bunu ilk söyledim de zaten, çok fazla pas yaparak çok yordu Fenerbahçe'yi. Zaten 10 kişiler çok da eksik kaldı. O ara farkı açabilirdi Trabzonspor takımı ama genelde pas oyunu oynamaya çalıştı. Hücuma çok fazla top taşımadı.
Yatay ve geriye oynadılar. Öne oynamadılar çok
Aynen.
Öne değil.
Mehmet. Yatay ve geriye.
Taşımadı işte. Topu taşımadı ön tarafa. O riskleri de almadı. Beklenen oyuncular da bence ne olursa olsun o ön taraftaki hücum oyuncuları çok etkili değildi Trabzonspor'da.
Erman Hocam sizinle toparlayalım. Teknik adam değerlendirmelerini de duydunuz.
Hocam bu akşam çok konuştum. Şu andan itibaren konuşmama hakkımı kullanıyorum.
Müziği bekliyor. Hocam müziği bekliyor.
Hocam müziği bekliyor.
Konuşmama hakkımı kullanıyorum.
Biz de tabii.
Hocam.
Ben müziği bekliyorum ha.
Hocam geliyor. Müzik geliyor.
Müzik geldi ama siz duymadınız.
<laughs>
Hoca bana diyor siz konuşurken müzik duyuyor musunuz?
Müzik geliyordu ama siz duymadınız.
Tabii bir saat oradan devre arası, buradan da bir 2,5 saat bayağı uzun bir mesai oldu hakikaten. Bir yarının programını verelim ve toparlayalım artık.